Osmanlı'yı o zirveye taşıyan sadrazamları, en güçlü paşaları bir düşünün. Bu adamların kökenini hiç merak ettiniz mi? Çoğu hani o bildiğimiz soylu Türk ailelerinden falan gelmiyordu. Gelin Osmanlı'nın en sadık, en elit hizmetkarlarını sanki bir fabrikada üretir gibi yetiştiren o inanılmaz sisteme birlikte bakalım. Şöyle bir düşünelim. Kendinizi bir anlığına Osmanlı Sultanı'nın yerine koyun. Kocaman bir imparatorluğu yönetiyorsunuz ama etrafınızda gücünüzü sürekli sınırlamaya çalışan soylu aileler var. Düşünsenize, kendi toprakları var, kendi orduları, kendi çıkarları. E onlara ne kadar güvenebilirsiniz ki? İşte tam da bu sadakat problemi Osmanlı'yı tarihin en radikal, en cüretkar sosyal mühendislik projelerinden birini hayata geçirmeye itti. Peki bu sistem ne kadar sıra dışıydı? Bunu anlamak için gelin her şeyi başlatan o kilit isme, Zağnos Paşa'nın o inanılmaz hikayesine gidelim. Yıl bin dört yüz elli üç. Tarihin akışı değişiyor. İstanbul fethedilmiş, bir çağ kapanıp yenisi açılıyor. Ve işte tam o tarihi anda Fatih Sultan Mehmet'in hemen yanı başında duran bir adam var. İmparatorluğun iki numarası Vezir-i Azam Zağanos Paşa. Ama o sadece bir komutan falan değil. Sultanın en ama en güvendiği sırdaşı. Ama işin en inanılmaz kısmı da tam olarak bu. Zağnos Paşa soylu bir Türk ailesinden gelmiyordu, hayır. O, Balkanlardaki Hristiyan bir köyden, ailesinden koparılıp alınmış sıradan bir çocuktu. E peki nasıl oldu da bir köylü çocuğu koca bir imparatorluğun zirvesine tırmanabildi? İşte onun hikayesi aslında sultanın o en büyük probleminin çözümünün ta kendisiydi. Şimdi Zağnos Paşa gibi isimleri ortaya çıkaran bu sistemin neden bu kadar gerekli olduğunu anlamak için gelin sultanın karşı karşıya olduğu o devasa sadakat sorununa biraz daha yakından bakalım. Ortada temel bir çıkar çatışması vardı. Bir yanda mutlak otorite isteyen sultan, diğer yanda ise gücü elinde tutan Türk soylu aileleri. Düşünün, bu ailelerin kendi toprakları var, kendi askerleri var. Sadakatleri önce kendi ailelerine, kendi çıkarlarına. Yani sultana olan bağlılıkları her zaman koşullu. Ama sultan ne istiyor? Koşulsuz, bölünmemiş, sadece ve sadece kendisine yönelmiş bir sadakat. İşte bu çözülmesi gereken dev bir sorundu. Bu soruna yönelik ilk denemelerden biri pençik sistemiydi. Mantığı aslında oldukça basitti. Savaşlarda ele geçirilen esirler var ya, işte onların beşte biri İslam hukukuna göre doğrudan sultanın malı sayılıyordu. Bu esirler de alınıp sultanın kişisel hizmetine veriliyordu. Böylece ona doğrudan bağlı bir güç oluşturulmaya çalışılıyordu. Ama bu sistemin ciddi zayıf noktaları vardı. Bir kere tamamen savaş kazanmaya endeksliydiniz. Savaş yoksa yeni asker ya da memur da yok. Bu da ne demek? Tedarik zinciriniz tamamen düzensiz, ne zaman ne geleceği belli değil. E, sürekli büyüyen bir imparatorluk için bu model sürdürülebilir olabilir mi? Tabii ki hayır. Daha kalıcı, daha sistematik bir çözüme ihtiyaç vardı, o çok açıktı. İşte tam da bu noktada Osmanlılar sahneye o radikal çözümü çıkardı. Hem dahice hem de bir o kadar tartışmalı bir sistem. Devşirme sistemi.
Peki neydi bu devşirme sistemi? Bakın, bu sistem artık savaş ganimetlerine falan dayanmıyordu. Kaynak, imparatorluğun bizzat kendi Hristiyan tebaasıydı. Görevliler Balkanlardaki köyleri tek tek gezer, en zeki, en güçlü, en yetenekli erkek çocuklarını seçerdi. Bu çocuklar ailelerinden alınır, başkente getirilir ve o andan itibaren tek bir kimlikleri olurdu: Sultanın kulu olmak. Bu söz sistemin temel amacını aslında mükemmel bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, bu çocukların artık geçmişte hiçbir bağı kalmıyor. Aile yok, köy yok, eski din yok, her şey geride kalıyor. Onların tek ailesi, tek efendisi, sadakat borçlu oldukları tek bir kişi var: Sultan. Yani bu sistem mutlak ve kişisel bir bağlılık yaratmak için tasarlanmış adeta bir sadakat fabrikasıydı. Peki ama nasıl oluyordu da Balkanlardaki bir köyden alınan o küçük çocuk bir gün imparatorluğun en güçlü adamlarından birine dönüşebiliyordu? Gelin şimdi bu olağanüstü dönüşüm sürecinin adımlarına bakalım. Bu, yıllar süren ve her adımı özenle planlanmış bir yolculuktu aslında. İlk durak asimilasyon. Çocuklar Türkçeyi ve İslam'ı öğrensinler diye Anadolu'daki Türk ailelerinin yanına veriliyor. Oradan en parlak olanlar seçiliyor ve Edirne ya da Galata'daki hazırlık okullarına alınıyor. Ve bu uzun sürecin sonunda en iyilerinde en iyisi, yani kaymak tabakası, Topkapı Sarayı'nın tam kalbindeki o efsanevi Enderun Mektebi'ne girme hakkı kazanıyor. Oradan mezun olmak demek artık imparatorluğun zirvesine aday olmak demekti. Enderun Mektebi'ni bugünün dünyasından bir örnekle anlatmak gerekirse şöyle düşünün. West Point'in o çelik gibi askeri disipliniyle Harvard'ın entelektüel derinliğini bir araya getirin, işte Enderun buydu. Buradan sadece savaşçılar çıkmıyordu. Aynı zamanda hukuk bilen, edebiyattan, sanattan anlayan, tam donanımlı yöneticiler yetişiyordu. Amaç tekti: mükemmel hizmetkarı yaratmak. Yani hem sadık bir asker hem de bilge bir devlet adamı. Peki geldik en can alıcı noktaya. Bütün bu devasa sosyal mühendislik projesinin sonucu ne oldu? İmparatorluğu nasıl etkiledi? Bu zaman çizelgesi aslında her şeyi tek başına anlatıyor. Tarihlere bir bakın. Mayıs bin dört yüz elli üç, İstanbul fethediliyor. Sadece bir ay sonra. Haziran bin dört yüz elli üçte o köklü Türk soylularını temsil eden kudretli sadrazam Çandarlı Halil Paşa idam ediliyor. Peki onun yerine kim geçiyor dersiniz? Tabii ki hikayemizin başındaki o devşirme çocuk Zaganos Paşa. Bu basit bir görev değişikliği değildi. Bu eski düzenin yıkılıp yepyeni bir düzenin kurulduğunun resmen ilanıydı. Ve Fatih'in bu kritik hamlesiyle birlikte birbiri ardına devşirme kökenli yöneticiler sadrazamlığa, vezirliğe, en kilit noktalara getirildi. Yani sultanın kendi elleriyle yarattığı bu yepyeni yönetici sınıfı artık devletin kontrolünü tamamen ele geçirmişti. O eski köklü soylu ailelerse artık sahneden çekilmişti.
Bu sistemin mirası gerçekten de muazzamdı. Her şeyden önce sultanın otoritesini tam anlamıyla merkezileştirdi, mutlak hale getirdi. Yeniçeriler gibi efsanevi bir orduyu bir liyakatla işleyen bir bürokrasiyi ortaya çıkardı. Bütün bunlar da Osmanlı'yı bölgesel bir güçten alıp küresel bir imparatorluğa dönüştürdü. Ama belki de en ilginç mirası şuydu. Kökeni ne olursa olsun, farklı etnik ve dini gruplardan gelen insanları tek bir Osmanlı kimliği potasında eritmeyi başardı. Sonuç olarak devşirme sistemine baktığımızda gerçekten de karmaşık bir tablo çıkıyor karşımıza. Bir yanda küçücük çocukları ailelerinden koparan, kimilerine göre zalim bir kölelik sistemi var ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Bir köylü çocuğuna sırf yeteneği ve sadakatiyle bir imparatorluğun zirvesine çıkma fırsatı veren, belki de tarihin gördüğü en radikal liyakat yollarından biri. İşte bu ikilem devşirmenin mirasını bugün bile bu kadar tartışmalı ve ilgi çekici kılıyor.